Maşallah garibime. Siyah tavuklarımız bugün güne olaylı başladılar. <clears throat> Hint tavuğumuz, diğer Hint tavuğumuz, yavru çıkaran diğer Hint tavuğumuzla bugün kavgaya tutuşmuş sabah sabah. Nerede kalmıştık? Ha. Bu sabah iki Hint tavuğumuz, yavru çıkaran, bizden habersiz yavru çıkaran bir Hint tavuğumuz vardı. <clears throat> Onu bu sabah buraya almışlar bizimkiler. Tabi alırken demek ki kavgaya tutuşmuşlar bu tavuğumuzla. <clears throat> Hint tavukları olduğu için biraz da kolay pes etmediklerinden bayağı ciddi şekilde zarar görebiliyorlar, görüyor musunuz? Ağızları yüzleri hep kan kalmış. O da erken fark ettiğimizden bu şekilde. Yani erken fark etmesek belki fark edene kadar da kavga edeceklerdi. Ey maşallah. Garibim güzel bir horoz oldu. Türünü cinsini anlayamadım garibin. Yani değişik bir horoz. Yani normal bir horoz gibi duruyor ama aynı zamanda heybetli de bir horoz. Boyu da uzun bir horoz ayrıca. <clears throat> Türünü anlayamadım. Ya belki güzel de bir türdür ya da normal bir horoz. Tabii ki Hint horozu değil, o belli. Hintlerimiz de çoğu ne yazık ki. Şu bahçede 25'ten fazla yavru vardı. Şu an bakıyorsun hep topu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 11, 12, 13, 14 tane yavru kalmış. Geri kalan da zaten tavuklarımız. Ne yazık ki bir hastalık geldi. Kurtaramadık çoğu. Çoğu vefat etti. Kedinin altına ısınmaya çalışan bir yavrumuz. Tabii bu da bizim bahçemizin pamuğu. Pamuk kedimiz. Dün geldiğinde <clears throat> geçmişte o böyle korkardı, kaçardı tavuklardan. Bugün o tavukları, o çocukları, o yavruları korkutuyor. Hayat çok garip gerçekten. İsmi gibi hayat garip. Maşallah tipi de gerçekten güzelleşti. Heybetli olunca, bir liderliği ele alınca insan tipi de değişiyor yani. Garip ismi de tuhaf. Affedersin, köpek ismi gibi. Ama işte hikayesinden dolayı garip dedik. Görevini de yapmaya başladı o konuda. Tavukların üzerine de basıyor. Garip kavga etmiş, şey yapmış, sen gelip etrafını birbirlerini bayağı parçalamışlar sabah sabah. Dostlarım, garibin cinsini bilen varsa yorumlarda belirtirsiniz. Ben de merak ediyorum. Yani belki çok da güzel bir horoz gibi de duruyor. Sıradan bir horoz gibi de duruyor. Yani çözemedim. Ha, garip ha. Lider oldun ya. Hava atarsın herkese. Bahçemizde de böyle. Bahçemizde de çeşit çeşit ağaçlar var. Mesela bu şu an kışa girdiğimiz için sararmış fındık ağacı. Meyve de veriyor. İşte kiraz ağacı, çilek, şeftali, elma, nar. Çeşit çeşit ağaçlarımız da var bahçede. Güzel bir bahçe. Hala narlar var gördüğünüz gibi.
Nereden nereye? Şu beyazların da hikayesi var Ligorin. Tanesini 25 TL almıştım. Daha böyle yavruyken. 6 tane almıştım. Ne yazık ki sanırsam 3'ü öldü. İkisi kaldı. İkisi de diğer ikisi erkek. Onlar da sabah çıkıyor evden. Kapı açık olduğu için sabah çıkıyor. Ta akşam geliyor. Bazen geliyor. Bazen biri geliyor. Bazen gelmiyor. Böyle tavuklarımız şeylerin altına geçiyor. Mesela bir tavuğumuz bizden habersiz de şurada yumurtlamış. Orada aşağıda duvarın dibinde. Haberimiz yokken tam 9 tane yavru çıkarmıştı. Ne yazık ki biri ölmüş. 8 tane kaldı maşallah. Kavga eden diğer tavuğumuz da bu. Hint oldukları için arkadaşlar insanlar birbirleri kavga edebiliyorlar. Bu yavrusunu koruyor. Diğeri de ona saldırdığı için gururuna yedirmiyor olsa gerek. Kavgaya tutuşuyorlar. Ne yazık ki istemediğimiz böyle kavga olayları da başlıyor. Bu tavuğumuz şurada yavru çıkarmıştı. Demin oralara giren bir diğer tavuğumuz gibi. Bir bakalım yine bir sürpriz yaşar mıyız? Yok. Tam şurada yumurtlamış. Yavru çıkarmıştı. O da çok ilginç. Akşam bir gün geldim ben buraya yani şeylerini kapatayım diye. Baktım civciv sesleri geliyor değil mi herhalde? Tünedikleri için bizim akşamlar yavrularımız, tavukların. Değil mi herhalde onların sesidir böyle. Hala tünedikleri için birbirlerine sarılıyorlar. Havalar da soğudu. Ben bizim yavrularımız zannederken sabah bizimkilerin fark etmesiyle anlamış olduk. Demek ki orada yumurtlamış. Yavruları çıkarmış. Biz de karışmadık o gün. Baktık altında birkaç tane yumurta daha var. Karışmadık dedik çıkarsın. Ertesi gün bütün yumurtalarını çıkarmış. Yani 9 tane yumurta var altında. En azından bizim gördüğümüz belki daha fazla vardı. Fareler yedi ya da tavuk açlıktan yedi bilemeyiz. Çünkü bilmiyorduk orada yavrular çıkardığını, yumurtaya oturduğunu. O şekil çıkarmıştı. Garibin hikayesiyle inşallah hep beraber büyük bir aile oluruz. Yani artık yavaş yavaş tüm görevlerini yapıyor garip. Hanım ağayla şu an hanım ağa liderini kabul etmiş ama hanım ağayla pek takılmıyor. Genelde siyah tavuklarla takılıyor. Değişik bir insan. Küçücük ya, şu kadarcık. Demin gösterdiğim yavrular kadardı. Yeni çıkan yavrular gibi. Mahallede biri bulmuştu. Aramış, sahibini bulamamış. Gelip bize sordu. Sizin mi diye. Bizim değil dedik. Genç bir arkadaşımız da dedi ki sizin yanınızda kalsın yani sizin de yavrularınız var, tavuklarınız var. Dedik tamam, ben dedik sokağa atılacaksa garibim günah. Biz besleriz en azından sahibini belki buluruz. Sahibi çıkarsa teslim ederiz. Çıkmazsa da artık Allah'ın bize bir emanet olarak yanımıza bakarız yani. Emanettir diye satmıyoruz yani. Ya bir gün diyorum yeni bir horoz geldiği zaman nasıl olacak bilmiyorum. Belki kavgaya da tutuşurlar. Kessen olmaz. Gönül vermez. Doğru da değil yani. Dinen de bilmiyorum uygun mudur kesilmesi. Aa, garibim. Tavukları kandırmaya da başlamış. Bir gün olur da yeni bir horoz gelirse bahçeye şey yaparız.
Onu bilmiyorum. Ya birine veririz, yani kesmeyecek birine veririz. Yani öyle bedavadan ama kesilmeme şartıyla tabii. Orada kendi haremini kurar. Ya da burada bahçeyi bir çekimden verirsek, düzenlersek telmer falan. Ona da farklı bir yer, birkaç tavuk yanına bırakırız. Ona da farklı bir harem kurarız. Bakalım ne olacak yani, hayat sürprizlere gebe. Gelecek yaz bahçeyi düzenleyebilirsem yumurta tavukları almayı düşünüyorum. Yine ya Ligorin olur ya Lohman Brown olur ya da Atax. Atax'la Ligorin arasında, gerçi Atax, Ligorin ve Lohman Brown. Bu üçü arasında kaldım. Sizce hangisini de getirmeliyim yani, siz de yorumlarda belirtirseniz, daha tecrübeli olan insanlar yorumlarda belirtirse öğrenmiş oluruz. Bilmiyorum. Yumurtacılığına başlayacağız. Organik yumurtacılığa başlayacağız. Şurasını mesela büyük bir telle şuraya kadar ambarda da güzel bir şekilde tüneklerini yaparız. Yumurtalayacakları yerleri yaparız. Tahmini Mart, Şubat Mart aylarında tavuklarımızı alırız. Almayı planlıyorum. Çünkü 2-3 ayda büyüdükleri zaman en azından yazın sonbahara kadar havalar güzel olur. Hem tavuklar büyür hem de havalar güzel olacağı için tavuklardan faydalanmış oluruz. Gelen yumurtaları da önce mahallede tabii ki, kendi iş yerimizde, sonra belki Instagram hesabı kurarız, oradan isteyen herkese veririz. Uygun fiyatta, öyle çok pahalıya satacak halimiz yok. Maksat iş olsun, maksat zevk olsun, maksat heyecan olsun, maksat da arta kalan bir para varsa kenarda köşede birikir. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı olur inşallah. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Garibin çok geçmişte çektiğim bir videosu var. Daha yavruyken. Daha çok yavru değil de. Yani en azından şu yavrular kadarken. Onun hikayesini anlattığım bir video var. Onu da ilerleyen zamanlarda abone sayımız 100'ü geçerse paylaşacağım. Herkesin desteğini bekliyorum. Allah'a emanet. Hadi garibim, bir ötüşle veda et. Bir sonraki ötüşmelerde diyelim o zaman. Herkese güle güle.